Herkese güzel, güneşli bir İzmir gününden merhaba diyorum. Bugünkü ameliyatımız bir annelik estetiği ameliyatı. Annelik estetiğinin öncelikle ne olduğunu anlatmak istiyorum. Annelik estetiği meme ve karın deformasyonlarının, gebelikte oluşan meme ve karın deformasyonlarının kombine olarak bir ameliyatta yapılmasına denir annelik estetiği. Yani annelik estetiği sadece karın ve bel çevresi ameliyatı değildir. Genellikle meme ve karın ameliyatları ve başka yerleri de ekleyebiliriz. Bu ameliyat aşağı yukarı ameliyatın tabii ki hastanın deformasyonuna göre değişir, tekniğine göre de değişir.
Raziye abla. Ay paket bitiyor.
4 ila 5 saat kadar sürebilir ve hastanede 2 gece hastamızı tuttuktan sonra daha sonra bir 10 gün kadar hastamızı yakından takip ederek taburcu ediyoruz.
Raziye abla sen bana gel.
Daha sonra da periyodik biliyorsunuz 1. 3. ve 6. ay kontrollerimiz oluyor. Hastalarımızın en çok merak ettiği çok ağrımız olacak mı? Aslında tabii ki her ameliyat kadar ağrılı ama sonucu düşündüğümüzde ve asla spor ve diyetle düzelemeyecek deformasyonları düzelttiğimizde düşündüğümüzde bence son derece başarılı bir ameliyat. Tabii her şeyden önce sağlık. Sağlığımız uygunsa bu ameliyatı yaz gelmeden öneriyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.